Başkalarının onayına ihtiyaç duyma, insanların doğasında var olan bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyaç, kişinin kendisini kabul edilmiş ve değerli hissetmesine yardımcı olabilir. Ancak bu ihtiyaç bazı durumlarda kişinin hayatını olumsuz etkileyebilir. İnsanlar, toplumda kabul görmek için belirli davranışlar sergilerler ve bu davranışlarla ilgili olarak başkalarından onay beklerler. Bu onay, kişinin kendisini iyi hissetmesine neden olabilir. Ancak başkalarının onayına fazla bağımlı hale gelmek, kişinin kendi değerini başkalarının görüşleriyle ölçmesine neden olabilir. Başkalarının onayına ihtiyaç duyma, kişinin özgüven eksikliğinden veya olumsuz bir deneyim yaşamış olmasından kaynaklanabilir. Kişi, geçmişteki olumsuz deneyimleri tekrar yaşamamak için başkalarının onayını arayabilir. Bu ihtiyacı azaltmak için kişinin kendisine güvenmesi ve kendini kabul etmesi önemlidir. Kendine güvenen bir insan, başkalarının onayına fazla bağımlı hale gelmeden kendi değerini kendisi belirleyebilir. Ayrıca olumsuz deneyimleri unutmak ve geçmişi geride bırakmak da kişinin kendisine güvenini arttırabilir.